Ben oğlumun yüzüne bakamıyorum. Ne yapacağım ben şimdi, eve gidip oturacak mıyım? Susacak mıyım? Kaçacak mıyım? Ne yapacağım? Oğlum büyüdüğü zaman bana gelip abisinin hesabını sorduğunda ben ona ne cevap vereceğim, ne diyeceğim? Korktu mu diyeceğim? Oğlum sustu mu diyeceğim? Ne diyeceğim? Diyemem. Diyemem. Bir şey yapmak zorundayım. Lütfen. Sana yalvarıyorum lütfen. Ne olursun. Lütfen. Madem sen de benden yanasın. Lütfen. Lütfen söyle.
Bu öyle tek bir kişi değil. Bu koskoca bir düzen.
Evet, bu bir düzen tabii. Doğru. <clears throat> Siz korktuğunuz için beni ve başka bir sürü insanı daha korkutarak susturmaya çalıştığınız o düzen, değil mi? Bu düzen. İnsanların ölümüne sebep olan bu düzeni ben başınıza yıkacağım. Gör bak. Gör. Yapacağım bunu. Hatta şu andan itibaren. Bak. Süreniz başladı. Tik tak tik tak. Nasıl racon böyle kesiliyordu değil mi? <laughs> Bin arabaya. Bin.
Başka çare yok zaten.